yüz yirmi sekiz milyar dolar ne oldu Merkez Bankası rezervleri diye haftalardır, aylardır muhalefet partileri bu soruyu soruyorlar. Bugüne kadar cevap alamamıştık. Bugün şöyle bir cevap verildi. Salgın bahanesiyle yeni bir finansal dalgalanma olur, oluşturmak isteyenleri elimizdeki tüm araçları kullanarak fırsat vermedik. Dövizlerin önemli bir bölümü işte bu mücadelede kullanılmıştır. Bu cevap gerçekten bugüne kadar hiç üzerinde düşünülmemiş bir cevaptı. Eğer böyle bir cevabınız vardıysa haftalardır niye bekliyorsunuz, söylemiyorsunuz? Hangi mücadeleden bahsediyorsunuz pandemi döneminde? Hangi devlet pandemiye karşı mücadele için Merkez Bankası dövizlerini bozdurdu? Dünyanın üzerinde böyle bir başka devlet var mı? Almanya mı bozdurdu? Fransa mı bozdurdu? Hangi devlet bozdurdu? Böyle bir şey yok. Sorun ne biliyor musunuz? Sizin bozuk ekonomi sisteminiz, güven vermeyen çıkışlarınız ve yanlış ekonomi politikalarınız yüzünden bu rezervler tüketildi. Bunun pandemiyle hiç alakası yok. Bu paralar pandemiyle ilgili kullanılmadı. Nasıl pandemiyle ilgili kullanılmış? Esnaf kan ağlıyor. Verdiğiniz üç kuruş yardımın hiç kimsenin bir işe yaramadı, işine yaramadığı ortada. İşçi emekçi kan ağlıyor. Köylü çiftçi kan ağlıyor. Kadınlar gençler kan ağlıyor. Pandemi dönemindeki yanlış ekonomi politikaları yüzünden, iktidarın doğru dürüst güvence vermemesi yüzünden kan ağlıyor. yüz yirmi sekiz milyar dolar pandemi döneminde kullanılmış, öyle mi? Yani halk buna inanacak mı? Bakın buradan Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'a sesleniyorum. Açıklayın Sayın Elvan. Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar pandemiyle ilgili hangi kalemlerde kullanılmış? Nereye gittiğini bilmek bu halkın hakkıdır. Halkın hakkı olan şeylerin nereye harcandığını, bu yüz yirmi sekiz milyar doların kime verildiğini öğrenmek istiyoruz. Bunu sormaya devam edeceğiz. Halkı aldatmayın. Geçen gün Sayın Erdoğan, Berat Albayrak'la ilgili en büyük talihsizliği damat sıfatı dedi. Yani aslında bu alandaki birikimi ve gayreti çok iyiydi diye anlattı. yüz yirmi sekiz milyar dolar istifa etmiş olan Hazine ve Maliye Bakanı'nın döneminde çarçur edildi. Kimlere peşkeş çekildi öğrenemedik bir türlü. Bu mu liyakat? Sizin akrabanız olmamış olsaydı Hazine ve Maliye Bakanı olabilir miydi? Liyakatı ortadan kaldırdınız, nepotizmi kılavuz edindiniz. Sorun buradan kaynaklanıyor. Buhar ettiğiniz yüz yirmi sekiz milyar dolar kimlere ulaştırılmıştır? Bunu öğrenmek istiyoruz. Kimlere peşkeş çekilmiştir? Bunu öğrenmek istiyoruz. İkinci değinmek istediğim konu kısaca elbette ki pandemi. Yani gerçekten bugün de İstanbul'da yaşanacak aynı felaket, lebalep kongreler yapacak diye Adalet ve Kalkınma Partisi düşmüş olduğu durumdan kendisini kurtaracak, irtifa kaybını silecek, toplumda hala ilgi odağı olduğunu gösterecek diye lebalep kongreler yapıyor. Bu lebalep kongrelerin yapıldığı yerlerde pandeminin artışı Yükseliyor. Bunları sadece biz söylemiyoruz. Sağlık Bakanı'nın açıklaması var. yüz bin nüfusa karşılık gelen vaka sayısına göre çok riskli il sayısı dokuzdan on ikiye yükseldi diyor. Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Konya. En büyük artış Samsun ve Ordu'da. Yani pandemi sona erdi de bu kongreler o nedenle mi yapılıyor? Yani pandemi bittiyse esnaf niye bu derdi çekiyor? Bugün İstanbul'da siz kongre yapacaksınız. O kongre yaptığınız yerin beş yüz metre ötesindeki esnafın dükkanı kapalı. Gerçekten ayıptır. Halk sağlığına, toplum sağlığına büyük bir darbedir. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Sizin dışınızda barolar kongre yapmak istedi, yaptırmadınız. Sivil toplum kuruluşları kongreler yapmak istedi, yaptırmadınız. Bizim etkinliklerimizi otuz kişiden fazlasını almamıza izin vermiyorsunuz. Bizim etkinliklerimize katılmış olanlara pandemi döneminde e, sokağa çıktığı için ceza kesiyorsunuz. Ama siz kongrelerinizi yapıyorsunuz.